Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Birol Başyiğit ben. Öncelikle kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Cümleten selamünaleyküm. Bugün neredeyiz? Antalya Adrasan'dayız. Muazzam bir doğanın içindeyiz. Benim çok eski dostum, değerli kardeşim Deniz Şeşen'le birlikteyiz. Namı Adır diyelim. Malaklı Baba ile beraberiz. Denizciğim, sen de bir izleyenlerimize
Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Malaklı Baba çiftliğine. Birol abi sen de hoş geldin.
Ali Baba çiftliğinden mi esinlendin? He?
Hayır, biz bu hayvanların babası olduğum için ben <laughs> hepsine evlat gibi bakıyorum.
E, hepsini evlat gibi görüyor. Aynen.
Evet, o yüzden.
Evet arkadaşlar, Adrasan koyundayız. Bugün çekimlerde bize Troitas ve Emre abi yardımcı oluyor. Her zaman olduğu gibi geçici olarak bir malulen emeklilik süreci yaşamıştı ama yine ma malul emeklilik kadrosundan faydalanarak geri geldi çekimlere.
Evet. Katıl butonunu hatırlatırsak.
Evet arkadaşlar. Lan dur deli! Videoyu katletme! Bağırma!
Bu da bir manyak ha.
Arkadaşlar katıl butonu için e, Troy Tasma'nın hesabını kullanıyoruz. Yani <laughs> kanala destek olmak için oradan katıl butonuna üye oluyorsunuz.
Aynen.
Bunu bir detay olarak belirteyim.
Evet, Deniz, lan aşağı düşeceğim anlatırken küt gidiyormuşum.
Yani.
Video yüz elli bin izleniyormuş. Neyse, Deniz Aksaray Malaklısı besliyor arkadaşlar. Aksaray Malaklısı konusunda elimde gerçekten çok güzel örnekler var. Ee, bu ırkı zamanında araştırarak, öğrenerek nedir ne değildir diyerek doğru kanlardan doğru köpekler bir araya topladı. E, butik bir tesis burası. Sayı çok abartılı değil. Aslında alan bunu abartmasına oldukça müsait. Çok da keyifli bir e, yer yaptı kendisine. Dağın eteğinde, iki dağın arasında böyle vadide muazzam bir bahçe. E, Deniz, kısaca sen kendinden bahset. Sonra yavaş yavaş köpekleri tanıtmaya başlayalım.
Abi Malaklı Baba olarak tanıyorsunuz arkadaşlar beni. Birol abi de sen de o şekilde. Burası Adrasan'dayız şu anda. Antalya Adrasan'dayız. Şu anda bulunduğumuz çiftliğimizin bulunduğu arazi normalde bir otel arazisi. Yani kamerada ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Karşımız deniz. Benim e, bu arazinin sağında ve solunda çevresinde bulunan tüm arazilerde butik işletmeler, oteller var.
Ben de öyle bir para babasıyım ki otel arasında köpek mi besliyorum diyorsun yani.
Bunu Est estağfurullah.
<laughs> Öyle bir...
<laughs> Bu çiftliği buraya yaptığımızda çok ciddi şeylere uğradık tabii ki. Hakaretlere. E, sizde akıl mı var falan filan vesaire diye. Köpek ama aşkı bunu gerektiriyordu. Yani hayvanların kafeslerinin bulunduğu yerler direkt deniz manzaralı. Yani o şekilde bir manzara sunuyoruz köpeklere.
Adrasan koyu değil mi?
Evet, koyu manzaralı.
Anlıyorum. Anlıyorum. <laughs> Sağ ol. Biz de buradan gitmedik o yüzden. Üç günden beri çekim yapacağız. Deniz bugün hava soğuk. Bugün psikolojim iyi değil. Kanka bir yere gidecektik falan diyerek üç gün denize atlattık. Burada kısa bir tatil yapma imkanını ulaştık bu şekilde.
Evet.
Evet, çok misafirperver.
Deniz'in aynı zamanda da tur teknesi var. Neyse, lafı çok uzattık. Yer oldukça keyifli. Şimdi yavaş yavaş ilk önce ben dişi damızlıklardan başlayalım istiyorum. Çünkü gerçekten çok doğru köpekler var burada. Damızlık bir köpek nasıl olmalıdır? Nasıl bir anatomisi olur? Ee, nelerdir? Bunları şimdi size göstereceğiz. Evet arkadaşlar, e, İsli'yle başlıyoruz. Deniz, İsli bir tık zayıflamış sanki ya.
Birol abi e, mama deniyoruz. Koca pati değil, yanlış anlaşılmasın. <laughs> E, bir arkadaşımın e, mamasını denedik. Sadece onunla e, besledim İsli'yi. Biraz tüylerinde sıkıntı yaşadık. Yani İsli biraz hareketli bir köpek. Diğerleri gibi kafeste durmuyor. Kafesine atlama huyu var.
Sarf ettiği enerji ve mama birleşince maalesef biraz zayıfladı.
Umarım hızlı bir şekilde toparlar çünkü sen bu konuda çok hassas bir adamsın.
Şimdi evet, yani diğer köpeklerle e, alakası yok. Gördüğünüz gibi onları farklı mamayla besliyorum. Bunu farklı mamayla besledim. Böyle bir deneme yaptık. Ama maalesef çok olumlu sonuç alamadım.
Tamam, geçelim İssi. İssi kimdir, nedir, neyin necisidir abi? Neden burada damızlık olmayı hak etti bu dişi?
Benim e, bugüne kadar e, senin de bilirsin yani Malaklı besleyen herkes Aksaray'da efsane Sürmeli diye bir köpeği bilir. Yani bu Malaklı'daki en efsane, en kült olmuş köpek. Yani bunun daha ötesi yok. Benim beslediğim köpeklerin hepsi Sürmeli'nin ya kızı ya torunu olma vasfını taşıyor. Bu Sürmeli'nin öz torunu.
Hı hı.
Yani anneden de babadan da torunu. Biraz daha inbreeding olan bir köpek. Şu anda çok zayıf ama anatomik olarak neredeyse kusursuz. Malaklı'nın taşıması gereken tüm özellikleri gösteren ve yavrularını da aktaran bir dişi. Bu
Evet, sen kaç batım yavru aldın şu ana kadar İssi'den?
İsinin dördüncü batını yaklaşık olarak. Dördüncü batını. Burada şu anda kızları da var. Oğlu da var Yavuz. Biraz sonra onları da göstereceğim.
Evet.
Benim burada Malaklı'da söylemek istediğim bir detay var. İsminin başındayken söyleyebilirim. Üretimde bir satmak için e, sahip olunan dişiler vardır. Bir de sevda için sahip olunan dişiler vardır. Satmak için, yani bunu kennel mantığıyla bu işi yapan e, kişiler de önce dişinin yavruya bakması, yani onu yaşatması, onu büyütmesi, emzirmesi ilk olarak tercih edilir. Benim için bu çok ikinci planda. Ben tamamen onun e, ırk özelliklerini taşımasıyla ilgilenirim. İsinin burada birçok yavrusu var. Onları da birazdan göstereceğim. Hemen İsli'nin e, annesi ve teyzesi de burada. Onlara geçelim.
Geçelim abi.
Önce annesinden başlayalım. Ondan sonra teyzesine gelelim.
Önce annesi mi? Tamam. Bu iki dişi de benim çok sevdiğim muazzam dişiler ya.
Birol abi, bu İsli'nin annesi.
Salın beni de çiftlikten kaçayım der gibi bir bakış ve surat ifadesi yok mu?
Evet. Evet, çok kaç, kaçmaya meyillidir.
Lan sen ne, sen ne keranacı bir dişisin sen. Neyse diyecekler şimdi. <laughs> Sen ne? Sen var ya hemen hemen buradan uzayayım ben. Arkadaşlar şu köşeye döneyim de gideyim orada biraz e, hovardalık yapayım der gibi bir hali var dişinin. Biraz kaçmayı seviyor herhalde çiftlikten.
Evet. Bu oldukça doğru bir dişi malaklı. Yani şu anda videoda tekrar gözüküyor mu bilmiyorum ama son derece kalın.
Tamam, şöyle gösterelim.
Ayak kemikleri son derece kalın ve bunu yavrularına aktaran bir köpek. Burada da yine bir tane yavrusu var. Onu da göstereceğim.
Kuyruğunu da bir göstersene. Mastiflerden diyorlar, sıçan gibi olur falan diyorlar.
Tabii gelip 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 bakabilirsiniz.
Sen de çok ince kuyruklu sevmiyorsun.
Yani kuyruk kökünü takip edebilirsiniz. Son derece kalındır.
Benim de çok sevdiğim köpek. Ben çok ince kuyruklu, çok ince böyle dal gibi kuyruklu köpekleri sevmiyorum yani, içime sinmiyor.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Aşırı cıbır postlu köpekleri de sevmiyorum. Evet, bir postu cıbır olacak ama kangal postu olmayacak ama çok da cıbır olmayacak.
Tabii bu şu anda Mala, Malaklı'da kısa tüylü dediğimiz köpek bu ama ne kadar kısa tüylü derseniz bakın bu kadar kısa tüylü.
Bence çok ideal.
Yani dışarıdan evet çok kısa tüylü gözükebilir ama son derece sağlam bir kürkü üzerinde var.
Yani biz de istiyoruz böyle işte e, kekoların arasına köpekle daldık, işte elimden kaçtı, birbirlerine girdi videoları yapalım ama maalesef onun yerine tüy gösterme videoları bizim daha hoşumuza gidiyor. İzlenmekten ziyade kaygımız keyifli içerikleri üretip insanlara doğru bilgileri de beraberinde aktarmak. Ha sorun değil, belki birazdan bir iddia falan da bir şeyler yaparız. Ya da Yaman'ı ben tutarım, sen Yavuz'u tutarsın, bir görürüz hangisi güçlü. Bu köpeklerin gücünü göstermek de önemli ama ırk özelliklerini de doğru anlatmak lazım.
Yaparız. Güçlerini karşılaştırırız tabii ki. Tabii ki.
Neyse senin lafını böldüm.
Aynı zamanda bahsettiğim gibi soyundan bahsederken bu Sürmeli'nin şu anda yaşayan iki kızından da bir tanesi. Yani benim bildiğim kadarıyla iki tane yaşayan kızı var Sürmeli'nin. O da burada. Gümüş de burada. Nazlı ikisi kızları. Dolayısıyla bu kanatımdan ben devam ediyorum. Yani burada gördüğünüz köpeklerin çoğu birbiriyle akraba.
Evet baksana, ben de bir yandan baldır yapısını, es yapısını, daha sonra gövde bütünlüğünü önden sol ayağında hafif bir açarsan döş yapısını da göstereyim.
Ben yüz yirmi kilo olduğum için arkadaşlar benim yanımda genelde köpekler çok büyük durmaz. Ben bir seksen üç yüz yirmi kilo biriyim. Dolayısıyla
Evet yaşıyorsun bu hayatı ya. Yiyorsun yiyorsun takılıyorsun. Spor yok. Saat dörde kadar dizi izliyorsun. Ondan sonra dörtte akşam yemeği yiyorsun.
evet.
Öyle olunca böyle oluyor yani.
Aynen öyle. Aynen öyle işte bunlara böyle sahip oluverdim hemen bir anda.
<laughs> Ya tamam peki. Anlıyorum.
Evet.
O zaman şey gibi mi? Karınca misali mi? Yazın çalışıp kışın mı yatıyorsun?
Kesinlikle öyle. Yazın çalışıp kışın yatıyoruz. Gel kızım. Bu da e, Birol abinin favorisi arkadaşlar. Nazlı dişi.
Evet ben bu dişiye hastayım ya.
Gümüş'ün aynı batın kardeşi. Yani isine teyzesi oluyor. Son derece sallı, yüksek. Yani bana göre hatasız ve büyük olarak baktığımız zaman benim
Bence Türkiye'de ilk beşe kadar girebilecek bir dişi. Millet belki ne görüyor Birol abi bunda diyorlardır ama ben çok şey görüyorum baktığımda arkadaşlar. Bilmiyorum siz de aynısını görüyor musunuz? Yine senin lafına müdahale ettim. Neyse sustum, anlat Deniz.
estağfurullah estağfurullah ben de öyle düşünüyorum. Yani buraya çok fazla köpek koyabilme potansiyelim var. Ama e, eleye eleye, seçe seçe şu ana kadar işte yedi sekiz tane köpek var sadece yetişkin olarak. Eleye eleye bu kadar eleyebildik. Yani ben enleri bir araya getirmeye çalışıyorum. Kesinlikle yavruları çoğaltıp yavru satma gibi kaygım yok. Tamamen doğru köpeği, doğru malaklıya yönelmek istediğim için çok fazla köpek sayısına ulaşamadım. Çünkü popülasyon o kadar yüksek değil. Yani malaklı besliyorsak eğer hem bir sürü malaklı hem de bir sürü doğru malaklıyı aynı çiftliğin içerisinde bu kadar buluşturabiliyorum. Yani ben mesela beş senedir uğraşıyorum. Bu kadar oldu daha. O yüzden ben daha inanmıyorum. Yani birinin bahçesinde otuz tane köpek varsa hepsinin malaklı ve hepsinin mükemmel olma şansı bence yok.
Dur kızım, çapak olmuş kızım. Güzel kızım benim. Senin salyanda olmuş, çapağında mı olmuş sen? Kirlendin mi sen kızım? Abi çok tatlı bir dişi. Benim de çok hoşuma giden bir dişi. Ee, aşağı yukarı tahminimce seksen iki seksen üç santim rahatlıkla var değil mi? Abartmadan.
Rahatlıkla vardır, evet.
Ve çok gövdeli, çok doğru bir dişi. Onu bir salalım istersen. Deniz bir de şeyi de görsünler. Gez, gez kızım sen de kafana göre geç.
Gel babacığım. Evet.
Gel bakalım hadi yürü.
Birol beğendiyse yandık. Yakında gözünü Fransa'da açar.
He? Hayır ya canım, niye öyle diyorsun Emre abi ya?
Ben gerçekten çok iyi olduğunu düşündüğüm damızlık dişlerin hiçbirisini asla satılma taraftarında olmadım. Evet, iyilerini yurt dışına göndermemiz lazım ki bizi güzel köpekler orada temsil etsinler ve bu köpeklerin değeri bilinsin. Ama gerçekten çok ekstrem damızlık köpeklerin de hep Türkiye'de kalmasını isteyen birisiyim. Abi bu da çok güzel, o da çok güzel. Sal onları bir geçsinler hep beraber Deniz, onu da sal. Yani burada şey yapmışlar böyle. Ee, gün partisi gibi üç kişi buluşmuşlar. Kız nereye gidiyorsun kız? Gel buraya, nereye gidiyorsun? Yakaladı seni Troy tasma, dur.
Geç, çağır Deniz. Geçin bakayım.
Nazlı gel. Nazlı gel.
Nazlı nereye gidiyorsun?
Koş.
Gel Nazlı.
He kızım nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun kızım sen he? Ne oldu? Kafesine mi gitmek istiyorsun? Hava sıcak mı? Hava sıcak ya abi. Hepsi içeri gitmek istiyor.
Köpekler eğitim. Bak gidiyor. Hadi. Marş marş.
Hadi götür o zaman kafeslerine Emre abi bunları, bakalım ne yapacaklar.
Marş. Hadi marş. Geç. Marş. Marş.
Hadi kızım. Hadi sen de.
Buyur. Bak.
Hadi kızım. Aralarında da tatlı bir şey var.
İsli dominanttır.
Evet.
İsli genel olarak buradaki bütün köpeklere baskı kurmaya çalışır.
Sen ne güzel bir dişisin ya. Maşallah sana nazar değmesin.
Teyzesine de annesine de her zaman ağalığı İsli yapar. Biz burada hanım ağa diyoruz ona.
Çok güzel bir dişi. Arkadaşlar bakmayın siz şu anda İsli'nin böyle bir tık zayıf durduğuna. Onun
Fotoğraflarını bilenler bilirler. Evet, sözünü kestim abi, kusura bakma.
estağfurullah.
Dolu halini de sen biliyorsun. Yani bu
Sende varsa şey yapayım, videonun sonuna ekleyeyim. Bana atarsın.
Tabii tabii İsli'nin formundaki hallerini e, ben sana göndereyim. Videoya eklersen sevinirim. Şu anda biraz mama kurbanı oldu.
Yavaş yavaş yav, yav, yavruları kafeste biraz tanıtalım senden birlikte.
Tabii ki.
Ondan sonra da erkeklere geçeriz. Olur mu?
Tabii ki.
Güzellik. Bunlar şimdi şeyin, İsli'nin kızları mı?
Evet, bu kızımız İsli'nin kızı.
Hı hı.
Şu an dört aylık daha. Damızlık olarak bırakmaya, satmıyorum, satmayacağım diye paylaşıyorum sürekli. Takip edenler biliyordur bunu mutlaka.
Evet, şu an dört aylıklar.
Evet, dört aylıklar.
Sen kızım, senin bunlar senin kızın mı bunlar senin? He? Bunlar senin kızın mı? He İsli. Bu oğlu.
Bu İsli'nin oğlu, evet.
Valla bu da
Son derece kapalı.
kafa rengi mafa rengi muazzam. El ayak hakikaten çok keyifli. Gel bakalım.
Gümüş'ün kızı var burada.
Şimdi bak e, Gümüş'ün kızında şey diyebilirler izleyenler. Ya bu köpeğin ağız yapısı işte biraz daha ince falan. Bana göre yavruların içerisindeki yine en sallı e, damızlıkların içerisinden de çok güzel bir dişi olacak.
Kesinlikle çok uzun.
Salıyla malıyla o ağız yapısı da değişecek arkadaşlar büyüdükçe.
Doğru, kesinlikle çok uzun bir köpek olacak sal olarak. Ben keyifle büyüteceğimi düşünüyorum onu burada.
Valla bence e, elindeki en yüksek dişlerden birisi olacak. Boyu da yüksek olacak bu dişin.
İnşallah. Öyle umuyorum. Gümüş'ün şu anda buradaki İsli'den sonraki varisi.
Tren gibi.
İsli'nin de yaşı dört oldu. O yüzden Gümüş'ün kızlarını da burada
Baksana şunlara ya.
üretmeye çalışıyorum.
Dişi güzelleri. Dişi güzelleri size. Sizi dişi güzelleri size. Hele sen, hele sen ben sana ayrı bir aşığım zaten. Hepsi birbirinden güzel de ben buna bir ayrı bir aşığım ben bu dişiye.
Burada da İsli'nin favori kızı var. Bu da benim tabii ki.
Gel onun bir yanına girelim mi? Dur kızım. Geç sen Deniz onun yanına. Ben de gireyim senden beraber. Hayır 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 dur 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 tamam kızım tamam.
Firari.
Sen onu bir al, sen geç çekime.
Tabii.
Gel kızım gel. Gel sen kızım benim, tamam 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 özür dilerim özür dilerim. Ayağına bastım ya. Ayağına bastım lan ben. Tamam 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 lan tamam.
Korkma, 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 korkma.
Tamam tamam tamam. Tamam tamam tamam. Tamam tamam sakin.
Anneden yardım istiyor.
<laughs> Ayağına bastım ya bir şey yapacağım zannediyor.
Anneden yardım istiyor.
Bak şu kemik aralıklarını falan bir göstereyim istiyorum. Çok güzel.
Dişi. Dört aylık bu da. Yüzünü bana dön abi istersen biraz kaldırıp.
Dur tamam. Tamam gel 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 gel. Gel Spa gel. Ver ben alayım onu yine. Çekime. Şöyle yandan göstereyim. Hayvan tam kaçacağım derken ayağına bastım. İzleyicilerden de kendisinden de özür diliyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Acıtmadın değil mi ayağını? Acımadı değil mi ayağın? He? Maşallah nazar değmesin. Bu dişiler de alttan büyüyecek. Şimdi Deniz burada senin toplamda kaç bölme var?
Burada ee, on altı tane bölmem var ama bunun bir kısmını şu anda köpek sayım çok fazla olmadığı için, yani kendi ürettiklerimi doldurmak istediğim için burada bir tayım var küçük. E, kafeslerin birini tavuklara ayırdım. Ama e, daha çok hepsini köpek için dizayn ettik. Bir tanesini ambar olarak kullanıyorum.
on altı kafesi var arkadaşlar. Şu anda beş yetişkin beş yavrusu var Deniz'in. Acele etmiyor çünkü istediği güzel bir kadro kurmak. Çok da serin, muazzam olmuş. Üst taraf poliüretan, yan taraf trapez saç, önler açık. Antalya'nın sıcağı çünkü ciddi anlamda köpekleri yorabilir. Ee, o yüzden böyle bir gölge alan tahsis etmiş onlara. Oldukça da güzel ve keyifli. Şimdi erkeklere mi geçelim?
Erkek köpeklerimize geçelim artık, evet.
Haydi bakalım. Yavuz Baba.
Gel baba gel.
Yavuz Baba dur şu şunun bir yüzünü silsene kanka. Lan dur.
Aslan oğlum.
Abi Yavuz da çok hoşuma gidiyor ya. Yavuz'un da maşallah var.
Şu anda da inanılmaz zayıf Yavuz. Eşleşme zamanımız vardı.
Gel, gel onu aşağı gel.
Biraz eşleşti. Gel bak.
Deniz yine oğlum seni oraya alayım. Burası biraz gölge.
Yavuz kardeşlerin içindeki en agresif olanı galiba değil mi?
Evet, en agresif olanı. Maalesef.
Yani mesela ben asla ve asla boğuşu tasvip eden birisi değilim. Ama mesela bu köpek kendisi başka bir erkek köpek gördüğü zaman acayip deliren bir köpek.
Kesinlikle biz de öyle.
Gel böyle baba biraz daha.
Hiç bugüne kadar böyle bir şeye teşvik edilmediği halde biz ne yaparsak yapalım ilk bulduğu fırsatta bir erkeğe gidip maalesef saldırıyor. Yani belki yüzlerce yıllık, yüzlerce yıllık bir şey var.
Doğasında var demek ki.
İçerisinde gelen
Sağ gözde de birazcık çehre isim var.
Cherry Ice vardı, ameliyatla aldırdık. Şu anda biraz yine büyüme aşamasında gözündeki kırmızılık.
Bir tık kaldı. Yine böyle döndüreceğiz. Seni görüyorum.
Estağfurullah.
Ha, öbür taraftan Yaman'ı görüyor da aklı oraya gitti.
Evet, aklı orada şu anda.
Ne oldu oğlum?
Bıraktığımız gibi Yaman'a gidecek o.
Tamam. Neyse Yaman'ı aldık içeri. Arkadaşlar kusura bakmayın. Güneş açısı tersi. Yavuz da biraz ruh hastası.
Terletti bizi.
Neyse abi.
Maalesef ki <laughs> şu an hala aklı Yaman'da.
Anlat sen. Seni de nefes nefese bıraktın. Nefes kontrolün iyi mi? Konuşabileceğim mi?
Maalesef konuşabiliyorum, konuşabiliyorum ama yordu.
İyi tamam.
Yavuz Baba bizi yordu. İşte bu şekilde çok kuvvetli bir agresyonu var diğer erkek köpeklere karşı.
Yani Aksaray malakları bana sorarsan dünyada bu fizikteki en hızlı ve en güçlü hayvanlardan birisi yani.
İnanılmaz yani, ben yüz yirmi kiloyum dediğim gibi biraz önce az daha kaçmak üzere elimden. Yani nefes nefeseyim arkadaşlar.
Sen orada nefes kontrolünü sağlarken ben biraz Yavuz'dan bahsedeyim. Arkadaşlar Yavuz ee, kimin oğluydu?
Yavuz Esin'in oğlu.
İhsin'in oğlu değil mi?
Evet, evet.
O başta gördüğünüz zayıf e, olan dişinin e, yavrusu. Damızlık kalitesini buradan anlayabilirsiniz. Ne kadar doğru bir Aksaray malaklısı vermiş. Kemik yapısıyla vesaireyle benim çok hoşuma gidiyor. Bir de Afyon'da e, Zeki abi de Yavuz'un bir kardeşi var. E, ondan da bahsedebilir misin?
Haydar.
Haydar da inşallah Zeki abinin yanına gidersek çekmek istediğim bir köpek.
Mutlaka görülmesi gereken bir köpek.
Sanırım Türkiye'deki en büyük köpeklerden birisi.
En büyük köpeklerden bir tanesi. Artı olarak Türkiye'deki en kalın kemikli köpeklerden bir tanesi arkadaşlar. Yani ayaklarını inanılmaz. Böyle bir dairenin e, kolonları gibi duruyor Haydar yürürken.
O zaman muhakkak Haydar'ı çekmek lazım abi.
Görmeniz gerekiyor. Mutlaka görmeniz gerekiyor.
Lan ne oldu deli, ne oldu? Tamam sakin ya. Sakin oğlum, tamam. Tamam oğlum bir sakin lan.
İnsanlara karşı son derece anlayışlıdır. Hiçbir insana da saldırmaz.
Ama baksana.
Ama köpeklerle arası böyle maalesef. <laughs> Dominant yani lider burada Yavuz arkadaşlar. Bütün dişileri kendini zannediyor. Ortama bir erkek girdiği zaman evet.
Belki de kendinin. Şimdi Yaman geldi nasıl olacak <laughs> bilmiyorum da. Ben de böyle haremime yeni bir erkek girse ben de sıkıntı yaratmak isterim yani.
Yaman geldi. Aynen, aynen öyle. Maalesef ki öyle. Şu anda direkt onun üzerinde.
Yavuz kaç yaşında?
Yavuz daha iki yaşında. yirmi beş aylık oldu yeni.
yirmi beş aylık.
Evet. Daha bebek sayılır.
seksen yedi falan var aşağı yukarı değil mi?
Evet var. Son derece sallı. Şu anda olabildiğinin en zayıf halinde. Yani e, zayıf gözüküyorsa da bile gözüküyor olabilir. Şu anda olabildiğinin en zayıfı. İnanılmaz bir kilo alma potansiyeli var Yavuz'un da.
E sırtı mırtı baksana abi, çok sallı bir köpek yani.
Gerçekten muazzam. Yani şimdi
Yamandan küçük. Yamandan küçük.
diyorsun.
Tabii karşı karşıya bir kere istiyor.
Karşı.
Yaman'dan karşı karşıya getirin diyeceğim ama tutup tutamayacağınızdan emin değilim.
Ben tutarım.
Karşılaştırın. Ben Yaman'dan büyük olduğunu iddia ediyorum. Sallı.
Tamam, göreceğiz şimdi.
O zaman izleyicilerimiz de görecek. Bakalım hangisi büyük.
E, Birol'cum ben çekeyim, sen getir.
Abi şimdi ben bir doksan adamım. Sen Yaman'ın yanına daha çok yakışıyorsun benden.
Köpek ama köpeğin büyük olduğunu düşünüyorum. Onun için senin yanında seni utandırmayacak.
Yok sen sen getir abi, ben çekeyim. Ama orası gölge. Biraz denizi geriye alalım şurada.
Tabii.
Şöyle.
Aynı zamanda kuyruğu da sizin, bakın arkadaşlar, kuyruk tutma olayını gördünüz.
Hala onu arıyor.
Şu anda konu içerisinde Yaman olduğu için, yani Yaman'a odaklı olduğu için hemen kuyruğunu tekrardan kaldırmaya, sarmaya başladı.
Bakalım Yaman da tutacak mı onu da göreceğiz.
Tutacaktır mutlaka. Şu anda tetikte. O yüzden kuyruğu havada.
Aferin sana Yavuz.
Deniz sıkı tut.
Aman aman aman. Deniz, Deniz. <laughs> Emre abi nasıl o güç?
Deniz şey.
Hangisinin büyük olduğunu göremiyoruz. Çok yakınlar. Yaman bence bir iki santim yüksek. Birkaç santim yüksek, evet.
Deniz ağzını kapat.
Tamam oğlum, sakin, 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 sakin. Sakin, tamam. Tamam, tamam, tamam. Neyse, agresyona teşvik etmeyelim arkadaşlar. Gördünüz yani yetişkin bir Aksaray Malaklısı ne kadar güçlü olabiliyor. Al abi sen onu içeriye. Sohbeti ondan sonra devam edelim. <laughs> Tamam oğlum, tamam, tamam, sakin, tamam, tamam. Tamam, sakin lan. Sakin lan, sakin. Abi Yavuz'u da alalım bence yerine Deniz. Çünkü hiç tahammülü yok ya Yaman'a.
Boynundaki tasma da çok bol olmuş.
Emre abi bu çiftliğin asıl psikopatı nerede?
Çiftliğin
Asıl psikopatı.
şimdi çıkıyor. Hatta Deniz bana takas teklifinde bulundu, kabul etmedim.
Diyorsun.
Tabii.
Abi bana bana vurmasın bu bak.
Yok yok.
İki günden beri benden süt öğretiyorsun bunda. Gel bakalım ruh hastası gel. Dur onu ürkütme abi de.
Geç.
Bu saat.
Geliyor. Ya. Ya.
Gel oğlum buraya.
Deniz bu bize vurmaz değil mi?
Yok yok, ben yanındayım, yanındayım, korkma.
Tamam.
Çiftliğin en güzeli.
Kaç aylık bu tay Deniz?
yedi sekiz aylık.
Lan hayvanı delirtme abi, dur.
Çok panik oldu. Yavaş oğlum, yavaş.
Ya dur, bana saracak abi.
<laughs> Zaten onu istiyoruz. Hadi bakayım.
Şşt, hayır.
Hadi bakayım.
Hayır.
Hadi bakayım.
Hayır. Hayır Pusat, hayır. Abi bir dur ya Emre abi ya. Atlardan korktuğumu biliyorsun.
Senin atlarla imtihanım var, evet.
Pusat gel oğlum buraya. Gel buraya.
Abi nasıl geliyor ya çağırınca?
Aferin benim oğlum.
Bak bak.
Aferin benim oğluma.
Oo.
Aferin benim oğluma.
Bak bak süper res.
Şşt, lan tekme attı sanki sana.
Hayır.
Yok.
Bu, bu sevgi şekli mi?
Sarılmaya çalışıyor ama ebatlarının farkında değil, evet.
Karşıladı.
Şimdi diyeceğim buraya buraya bip geçerim ben, sokarım böyle sevgiye.
Ben de onu öyle yapıyorum yani.
Bu nasıl bir sevgi şekli?
Ben de onu öyle yapıyorum abi. Ebatlarımız aynı olduğu için aşağı yukarı böyle hayvanice sevişiyoruz.
Bir daha gitsin, bir daha gelsin. Yürü. Pusat bir git bir daha.
<laughs> Ulan şu Emre abiye bir tane bir çifte attı. <laughs> Ya hayvan abi, hayvan sever değil misin sen Emre abi? <laughs> Ya çok iyi. Neyse abi. Bence az önce şovunu yaptı Pusat. Daha fazla yormayalım onu.
Nasıl kalktı gördünüz mü?
Sen onu bir sev de oradan bir kapanış yapalım. Malaklı baba. Malaklı Father.
Sev bakayım.
Gel babacığım. Kalkma ya, kalkma ya, kalkma ya.
Of. Of.
Gel buraya.
Bence öyle yakalamalısın bro.
Şu an yak.
Kalkarken yakalamalısın. Kalkacak.
Kalkma, kalkma, kalkma.
Kalkacak.
Hayır. Hayır.
<laughs>
Beni <laughs> babası zannettiği için böyle oyunlar yapıyoruz.
Bak şimdi.
Abi yanından ayrılmıyor ya.
Köpek gibi ya.
Abi kulaklarını kıstım bir at sakat diyorlar. Tehlike diyorlar. Doğru mu bu iş?
Valla bunun e, bu şekilde oyunların tabii farkında değil kendi gücünün. Çok küçüklükten beri, kırk beş günlükten beri bende. Annesini kaybeden bir tay. E, kırk beş günlükten beri bende olduğu için bütün annesiyle yaptığı bütün o oynaşmaları benimle yapacağını zannediyor.
Sahiplendin yani buna. Evlat edindin.
Tabii gün be gün büyüdü. O gücünün farkında değil şu anda. O yüzden biraz daha ee,
Yalnız burada eğer Birol delikanlıysa bunu kesmez.
bu nedir ya?
Birol Bey. Bu kim? Bu Tarzan mı?
Oğlum sen deliliğe mi vuruyorsun kendini? Ne yapıyorsun sen?
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Birol Başyiğit delikanlıysa bunu kesmez.
Kesmem.
Döndür kamerayı bana.
Evet.
Dobra adamla zaten yola çıkılır değil mi? Biz Birol'la dobra olduğu çıkıyor. Şimdi bu tay senin elinde değil de Birol'un elinde olsaydı ne olurdu biliyor musun?
Evet. Ne olurdu?
Söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Şu anda Balıkesir sokaklarında ya süt tayıydı, <laughs> sırtında süt küpeleri ya da <laughs>
Ya aşk olsun gözünüz.
Ya da Balıkesir'de e, at arabasıyla koşturuluyordu.
Vallahi benim hayatıma giren her hayvan şu anda V I P bir hayat yaşıyor abi. Ya bende ya bir başkasında bilirler. Of, fena imza koydum.
Öyle mi?
<laughs>
Köpek noktasında doğru ama at noktasında.
Ya öyle abi, fark etmiyor.
Peki öyle diyorsan öyle.
<laughs> Neyse. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Deniz Şeşen'le birlikteydik. Malaklı Baba'yla Antalya Adrasan'da. Oğlum ne yapıyorsun? Dur. Dur. Hayır. <laughs> Hayır. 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 Ya Emre abi ya. Neyse arkadaşlar videoyu...
Hayır ben siz, kapanışı siz beraber yapın.
Hayır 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 ben burada kapatıyorum.
Hayır kapanışı.
Hayır ben kapatıyorum.
Hayır.
Sen ben senin kafandan geçeni biliyorum ben.
İyi koş arkadaşlar.
Senin kafandan geçeni biliyorum.
Hayır Deniz'le kapat.
Devam et, devam et, devam et.
Deniz'le kapat.
Uzat koş oğlum gel.
Bekçi köpeği ya.
Isır desem ısırır yani, öyle bir at.
<laughs> Allah Allah.
Bak adamcılık yapıyor Deniz.
Bildiğiniz gibi değil tabii. İnanılmaz.
Şu Emre abiye kursana, Emre abiye. Emre abiye kursana şunu be. Şunu bir Emre abiye kursana.
Hadi yürü. Yürü bir ola yürü bir ola. İnanılmaz bir estetiği var yalnız.
Hadi hadi. Hadi kapatıyoruz videoyu arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Bak.